Merhaba arkadaşlar. E N S Yayınları on birinci sınıf matematik kitabından ikinci hafta konularıyla birlikteyiz. Bugün trigonometrik fonksiyonlara giriş yapacağız. Şimdi ilk önce arkadaşlar trigonometrik fonksiyonlardan sinüs ve kosinüsün tanımlarını verelim. Şimdi bakın, daha önceden belki sinüs kosinüs kullandınız ama hep dik üçgende kullandınız. Şimdi asıl tanımını veriyoruz. Bakın, sinüs ve kosinüs tanımı için arkadaşlar birim çember çizmek lazım. Neydi birim çember? Merkezi orijin ve yarıçapı bir birim olan çembere birim çember diyorduk. Şimdi birim çemberi çizdik. Burada resimde var. Burada e, şimdi bir açı çizeceğiz. Açının başlangıç kenarını x ekseninin pozitif tarafı. Hemen şurada da göstereyim. Bakın. Şurası birim çember olsun. Şöyle. Başlangıç kenarı burası. Şimdi pozitif yönde bir alfa çizdik. Şöyle. Bakın bunun bitiş kenarı. Bu çemberle kesişti mi? Kesişti. Buna A noktası diyelim. Şimdi tanım diyor ki işte bu noktanın diyor apsisine kosinüs alfa, ordinatına sinüs alfa denir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Tanım bu. Açının bitiş kenarının birim çemberle kesim noktasının apsisine kos alfa, ordinatına sin alfa denir. Ha, bu durumda işte x eksenine de bazı yerlerde kosinüs ekseni, y eksenine sinüs ekseni denir. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan neler çıkartacağız şimdi. Şöyle bir devam edelim. Biraz sonra bunlarla ilgili bir takım çıkarımlar yapacağız. Önce bir şu destek sorusuna bakalım. Bakın bir nokta vermiş, B noktası. Ne diyor? Buna diyor, bu diyor kos on beşe sin on beştir diyor. E şimdi bakın, biz başlangıç kenarı olarak burayı alıyorduk ya. Açı olarak burayı işaretliyorduk. Bu kos on beş sin on beş olduğuna göre burası o zaman on beş dereceymiş demek ki. E bu durumda alfa artı on beş derece nedir peki? doksana eşittir burada dik açı. Demek ki alfa neymiş arkadaşlar? Alfa yetmiş beş dereceymiş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ne diyor? Birim çember yardımıyla iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derecelik açıların sinüs kosinüs değerlerini bulunuz. Bakın birim çemberi çizdim hemen. Şöyle birim çemberimizi bir çizelim. Şimdi arkadaşlar başlangıcı burası alırsam iki yüz yetmiş derecelik açı çizdiğim zaman şuraya geliyor. Bitiş kenarı burası o zaman. Bunun birim çemberle kesiştiği nokta hangisi? sıfıra eksi bir. E bu durumda kos iki yüz yetmiş apsis kostu ya sıfırdır. Sinüs iki yüz yetmiş nedir? Bu da eksi birdir. Peki bir de yine birim çemberde şöyle. Başlangıcı burası aldım. E bitiş üç yüz altmış derece yaptık. Yine buraya geldi. Yani şu noktayı aldık. bire sıfır. O zaman kos üç yüz altmış arkadaşlar apsis olan birdi. Sinüs üç yüz altmış neydi? O da sıfırdı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın. Madem sinüs ve kosinüsü birim çember üzerindeki noktalarla da tanımladık. E şimdi şöyle düşünün. Biz burada istediğimiz yerde bir nokta alalım bu birim çember üzerinde. Bu noktanın apsisi en az kaç olacaktır? En az eksi bir olabilir. En fazla kaç olabilir? bir olabilir. E buradan o zaman şunu çıkartıyoruz. Kos alfa dediğimiz şey eksi bir ile bir arasındadır. Benzer şekilde herhangi bir nokta alın. Bakın ordinatı en düşük olan nokta, en küçük olan nokta buradaki eksi birdir. En fazla da birdir. Demek ki sin alfa da arkadaşlar o zaman eksi bir ile bir arasında olacaktır. Şu da ileride çok kullanılacak. Kos alfa ve sin alfa her zaman eksi bir ile bir arasındadır. Alabilecekleri en küçük değer eksi birdir. En büyük değer artı birdir. Yani sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının görüntü kümeleri eksi bir ile bir aralığıdır. Tanım kümesi her türlü reel sayı olabilir. Yani buradaki alfaya siz istediğiniz değeri verebilirsiniz. Devam edelim. Mesela bakın burada ne diyor? Fx eşittir bir eksi iki sin x var. Bu ifadenin diyor en büyük değeri en küçük değeri. Şimdi bakın bir eksi iki sin x ya çıkarma işlemi var. Buna en küçük değer verirsek ki en küçük kaç verebiliriz? Eksi bir verebiliriz. O zaman ifade en büyük değerini yani üçü alır. Dolayısıyla bu ifadenin en büyük değeri üçtür. Benzer şekilde sinüs x'e en büyük değeri biri verirsek ne olur? Eksi bir olur. Bu da bu ifadenin arkadaşlar en küçük değeridir. Devam ediyoruz. Ne diyor? Bu ifadenin diyor en küçük değeri en büyük değeri. Yine benzer şekilde arkadaşlar bakın. Sinüs x'in şurada en küçük değeri nedir? Eksi birdir. Bunu yazdık yerine. Burası eksi üç artı dörtten bir oldu. Bu en küçük değer. En büyük değer için de bir yazdık. Bu da üç artı dörtten yedi oldu. Bunların mutlak farkı yani nedir? Mutlak değer içinde bunların farkı ne oldu? Mutlak değer eksi altı. O da altıya eşit oldu arkadaşlar. Şimdi burada bakın değerler var. Bunların bir kısmını biraz önce bulduk. Ee, şuraya hemen birim çember üzerine ben yazayım. Bakın şöyle. sıfır dereceye karşılık gelen nokta burası. bire sıfır. O zaman bunun apsisi bir, ordinatı sıfır. Yani kosinüsü bir, sinüsü sıfır. doksan dereceye karşılık gelen nokta sıfıra bir. O zaman kos doksan arkadaşlar sıfırdır, sin doksan birdir. yüz seksen derece burada. Bu da nedir? Eksi bire sıfır. Kos yüz seksen eksi bir, sin yüz seksen sıfır. Ve şurası sıfıra eksi bir. Yani kos iki yüz yetmiş sıfırdır. Sin iki yüz yetmiş eksi birdir. Arkadaşlar üç yüz altmışın değerleri şuradaki sıfırın değerleriyle aynıdır. Dolayısıyla hani bu özel açıların diyelim kosinüsünü göstermiş olduk. Devam edelim.
Şimdi evet, biraz önce demiştik ya, önemli bir iki bir şey çıkaracağız. Şimdi bakın, herhangi bir şöyle birim çemberde bir alfa derecelik bir açı çizdik. Bura birim çemberde olan bir. E şimdi bura kos alfaya sin alfaya arkadaşlar. Şuradan bir dik çizersek bakın şurası kos alfa, şurası sin alfa. Yani Pisagor'dan kos kare alfa artı sin kare alfa nedir? birdir. Arkadaşlar bu ne demektir? Bakın e, trigonometrinin en temel formüllerinden biri dediğimiz herhangi bir açının, alfa herhangi bir açı olmak üzere pozitif, negatif, geniş, dar fark etmez. Kosinüsün karesiyle sinüsün karesinin toplamı birdir. Kos kare alfa artı sin kare alfa her daim bire eşittir. Zaman zaman sadeleştirme sorularında buradan kos kareyi veya sin kareyi çıkarmamız gerekebilir. Kos kare bir eksi sin karedir. Sin kare bir eksi kos karedir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi mesela ne diyor? Burada verilen birim çemberde A noktasının ordinatı kök iki bölü ikidir. Tamam. Şimdi bakın. Öncelikle şu var tabi. Şuradan hani buradaki B O A dediği şurası alfa. Değil mi? Bir kere kos alfa x'tir. Sin alfa da kök iki bölü ikidir. Bunların kareleri toplamı x kare artı kök iki bölü ikinin karesi iki bölü dört yani birdir. Buradan x kare bir bölü iki yani x de nedir? Negatif tarafta olduğu için eksi bir bölü kök iki veya eksi kök iki bölü iki. O zaman bakın şunu gördük. Şunu indirirseniz arkadaşlar burası bakın ordinattan dolayı kök iki bölü iki. Burası negatif tarafta ama uzunluk kök iki bölü iki. Demek ki burada ikizkenar bir üçgen var. kırk beş, şurada kırk beş. Demek ki alfa artı kırk beş yüz seksenmiş. Alfa arkadaşlar buradan yüz otuz beş dereceymiş. Devam edelim. Şimdi e, sinüs alfayı vermiş. Kos alfanın alabileceği değerler. Şimdi arkadaşlar biz ne biliyoruz? Sin kare alfa artı kos kare alfa birdir. Şimdi sin alfa iki bölü üç ya karesi dört bölü dokuz. Artı kos kare bir. Buradan kos kare alfa eşittir beş bölü dokuz. Buradan kos alfa ne olur arkadaşlar? iki değeri var. Kare kökünü alırsanız kök beş bölü üç veya bunun eksilisi olan eksi kök beş bölü üç olur arkadaşlar.
Şimdi devam ediyoruz. Bu ifadenin en sade hali. Bakın şimdi burada ne var? Hemen şöyle ben bu tarafa bir daha yazayım. bir eksi cos x eksi sin kare x bölü bir eksi cos x. Arkadaşlar hani biraz önce şunu söylemiştik. Sin kare artı cos kare neye eşittir? bire. Buradan sin kare x nedir? bir eksi cos kare. O zaman şu sin karenin yerine bir eksi cos kare yazacağım ve şöyle olacak bakın. Eksi parantez içinde bir eksi cos kare x bölü bir eksi cos x. Bunu da eğer bu eksiyi dağıtırsak eksi bir artı cos kare x bölü bir eksi cos x. Şu birler gitti. Yukarıda cos x parantezine alırsam ne olur bakın. Cos x eksi bir olur. Aşağıda da bir eksi cos x. Bunlar birbirine eksilisi. Bunlar gider. Cevap ne olur? Eksi cos x kalır. Dolayısıyla en sade hali bulmuş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar böylece ikinci haftanın sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki haftada görüşmek üzere diyorum.